Merhaba, hadi başlayalım. Burada kaç güneş görüyorsun? Burada bir tane güneş var. Hadi diğerine bakalım. Burada kaç çiçek var? İki tane çiçek var. Kaç tane kuş görüyorsun? Dört tane kuş var. Kaç tane arı sayabildin? Üç tane arı. Peki burada kaç çiçek var? Beş tane çiçek var. Güzel gidiyoruz. Şimdi tırtıllara bakalım. Burada beş tane minik tırtıl var. Uğur böceklerini say bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı tane. Kaç kelebek görüyorsun? sekiz. Kelebekler sekiz taneler. Burada biraz fazla tavşan var. Say bakalım. Birlikte de sayabiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane tavşan. Harika ilerliyoruz. Burada kaç saksı görebildin? Evet, bakıyoruz. yedi tane saksı var. Şimdi birlikte sayma zamanı. Hadi başlayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane kırmızı elma. bir, iki, üç. üç tane çiçek. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane ördek. bir, iki. iki tane yeşil ağaç. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane top. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz tane kırmızı kalp. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane turuncu havuç. bir, sadece bir. Tek bir tane yıldız. bir, iki, üç, dört. dört tane balık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane tekerlekli ayakkabı. Saymak çok zevkli, süper bir oyundu. Kanala abone olmayı unutma. Hoşça kal.